Hadi bakalım aç. Meraklı Minik dergisinden bize bu ay ne gelmiş bakalım. Yardım edeyim ben de.
Hı hı.
Çek bakalım, çek. Şuradan da çek, şuradan da çek. Çek. Şuradan çeker misin kızım? Bak şuradan, şuradan.
Hı.
Çek. Çek, korkma, çek, çek. Heh. İşte bu kadar. Şimdi şöyle yapalım.
Aa. Aa, bu da baba.
Varmış.
Hı. Baba, bak kertenkele.
Bu yarasa kızım.
Yara mı?
Yarasa.
Yarasa.
Evet.
Burada yarasa.
Evet, mağaralar. Bakalım tekrardan. Mağaralar diye bir başlık var. Hızlı hızlı açalım.
Baba, baba ben açacağım.
Ya da şuralara bakalım mı?
Baba, baba açayım. Aa.
Pekala, çek bakalım. Örümcek.
Örümcekten.
Örümcek ağları.
Örümcek ağları. Kertenkeleleri.
Hı?
Kertenkeleleri karıncalar.
Şöyle durur musun? Ben göremiyorum.
Baba bak, baba bak karınca.
Örümcekler var, çekirgeler var, evet.
Örümcekler var. Çekirdekler.
Uuu, yarasalara bak.
Evet. Oy.
Oo, büyük bir mağara.
Baba ben, ben açacağım.
Tamam.
Burada, burada da büyük bir mağara.
Hızlı hızlı açalım, tamam mı? Evet. Bunların hepsini sırayla okuyacağız. Şöyle sırayla bakalım neler varmış.
Baba, baba.
Şu neymiş?
Ne?
Çok enteresan. Buzul mağarası diyor. Buz tutmuş burası.
Oo. Bunlar böyle ne kadar büyük şeymiş.
Hı hı. Mağara araştırmacıları. Zikzak mağarası oyunu.
Oo. Burası kertenkelenin evi mi ya? Baba burada bak koyun şeyleri oyulmuş.
Bu mağaralar çok ilginç.
Aa bak. Çocukları.
Sarkıtlar ve dikitler.
Uuu, burada hayvan. Babam. Ba baba.
Göremede keşif zamanı. Efendim.
Bu, burası var ya burası.
Hı hı.
Burası bir harita gibi.
Evet. Mağaraların içinde yaşıyorlar, gördün mü?
Gördüm. Mağaraların içinde yaşıyorlar. Aa, mağaraların içinde de yatak varmış.
Hı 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 hı.
İçinde yaşıyorlar. Aa, baba bak.
Şimdi hareket zamanı. Spor yapıyorlar. Sürünüyorlar. Tırmanıyorlar.
Zıplıyorlar.
Hı hı.
Oo, bu değişik bir mağara.
Evet. Mağaralarda bitki olur mu? Mağaranın içinde bitki olmuş.
Aa baba pilava bak.
Evet. Pilavdan eee, şey yapmış, mağara yapmışlar. Biz de yaparız. Buraya yapılışını yapmışlar. Hurma cevizden mağara.
Evet, birazdan mağara yapmışlar, mağara.
Hı hı.
Baba burada da şekil.
Şimdi burada az, e, kartların olduğu şeyler var burada. Bunlara bakarak biz de mağara yapacağız, tamam mı?
Hı.
Diğerlerini getir bakalım neler var.
Baba burada bir tane çocuk var.
Hı hı, gördüm. Neymiş? Yeryüzü şekilleri kartları.
Baba bunları şimdi yapmayalım mı?
Getir bakalım, ondan sonra yaparız. Mağara maketi. Tamam, bunun videosunu çekeceğiz zaten, getir. Yaptıktan sonra.
Aa, yapışkanlar bunlar.
Evet, senin en sevdiğin.
Bunlar evet, tamam, bunlar yapışkanmış. Yapı yapışkan.
Hı hı. Yarasa var, örümcek var, kurbağa var,
Kurbağa var.
çocuklar var.
Çocuklar var.
Değil mi?
Evet, yarasalar da var.
Tamam.
Aa.
Bu da bir maket. Tamam, bunu da şu an anlaşılmıyor nasıl olduğu. Okuyup yapmaya çalışacağız, tamam mı? En son göstereceğiz. Diğerlerini getir. Göremede keşif zamanı. İşte bu da mağara evler. Bunları da maket yapacağız.
Hı hı. Bunlar demek.
Maketler. Oo, etkinliğimiz çok. Örümcek ağı dikiş kartonu. Hmm. Çok eğlenceli bir şeye benziyor, tamam mı? Dikiş yapacakmışız. Hadi bakalım neler var, getir.
Aa, bu da.
Aa, örümcek dominosu.
Bir maket daha var. Oo, çok eğleneceğiz. Mağara maketi. Yine getir.
Oo.
Bunları biz yaptıktan sonra diğer videomuzda fotoğraflarını veya yapılışlarını çekeceğiz.
Baba, baba, baba. Oo. Bunlar, bunlar da bir şeymiş gibi görünüyor.
Aha, işte kartlar. Bunlar böyle çıkıyor ya. Ne olduklarını öğreneceğiz.
Baba şimdi yapmayalım mı?
Getir bakalım önce neler varmış. Mağara mağara, nehir nehir, ova ova. Bunlar
Baba, baba bak.
farklı farklı.
Ne, nehir, nehir.
O bir şelale.
Ee, şelaleler.
Onu, onu daha sonraki videomuzda çekeceğiz, tamam mı?
Baba, baba yangınlar akıyor.
Bu bir yanardağ ama sana daha sonraki videoda öğreteceğim.
Yanar da.
Diğerlerini getir bakalım.
Yan.
Evet.
Baba yanmıyor.
Ada, dağ, göl.
Gör.
Başka kaldı mı?
Hayır.
Tamam, bunlar da öğrenme kartları. Bunları yırtacağız. Az sonra öğreneceğiz, tamam mı?
Tamam şimdi yap.
Şunları da şuraya ayıralım. Bunları da beraber şimdi yapacağız. Maketlerimizi. Oo, bir sürü maketimiz var bugün.
Baba hepsi işte.
Yapışkanları sen al. Maketleri buraya alalım.
Baba, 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 baba.
Kitabımızı da sonra okuruz. Efendim.
Burada bu değişik bir örümcek.
Evet, hepsine bakacağız ve inceleyeceğiz. Şimdilik görüşürüz. Kanalımıza abone olun çocuklar. Ee, yapılışları merak ediyorsanız biz yapıp e, paylaşmaya çalışacağız. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Versin
Evet, biz maketlerimizi yaptık.
maketlerimizi.
Evet, bak mağaramız burada işte. Yarasalar içinde. Kertenkele de burada.
Size bunların içindekilerini göstereyim mi?
Evet Esma, şunlara da bakalım. Diğer maketlerimiz de böyle.
Ta tamam. Size bunun içindekilerini göstereyim.
Evet, bak bunu da bu şekilde yaptık. Aç bakalım.
Göstereyim mi?
Evet, kapat. Buradan ve buradan bantladık. Yapım aşamasını göstermedik. Ee, diğer videolarımızda yap, e, onları da çekip göstererek yapacağız.
Bunu, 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 bunu da açayım mı?
Aç bakalım. Evet. Bak örümcek ağımız da burada. İpimiz olmadığı için yapamadık. Çok basit. Buradan bu şekilde kitapta da anlatıyor zaten. Yapıyorsunuz, asıyorsunuz. Bu şekilde. Esma ile beraber yaptık. Mağaramız da böyle.
Ve de sizlerle bunu yapmaya çalışacağız.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.